41 yıllık silahlı mücadeleden sonra örgüt kendini feshetme kararı aldı. Öyle herhangi bir yoruma meydan vermeyecek netlikte de bu açıklamayı yaptılar, dünyaya ilan ettiler. Nasıl oldu bu? Konjonktür sayesinde oldu. Hangi konjonktür? Anlatalım. Hem Orta Doğu'nun konjonktürü hem Atlantik, Avrupa, Amerika ilişkilerinin yarattığı konjonktür sayesinde oldu. Konjonktür, uluslararası ilişkilerde öyle denir, kraldır. Konjonktür her şeyi belirler. Nedir konjonktür? İşte belirli bir zaman aralığında, belirli bir zaman diliminde ortaya çıkmış şartlar, durumlar. Bugün konjonktür bu sonucun alınmasına son derece elverişli. 1-2 yıldır son derece elverişli. Nasıl elverişli? PKK gibi örgütler esasen dış destekle yaşarlar. Bir de coğrafyanın sağladığı imkanlarla yaşarlar. Türkiye, Irak, İran ve Suriye. İşte bu coğrafya, bir kısmı Mezopotamya alanı, özellikle dağlık alanlar, Türkiye'nin dağlık alanları, İran'ın dağlık alanları, Kandil gibi dağlık alanları, Türkiye'nin ise Şırnak, Hakkari gibi ağırlıklı dağlık alanları PKK'nın yaşaması açısından örtme, gizleme, saklanma, barınma imkanları açısından muazzam elverişli bir ortamdı. Bir de arkasına İran'ın, Irak'ın, Suriye'nin yıllara sari desteği gelince örgüt hayatiyetini sürdürebildi. Arkasına Amerika'nın, Rusya'nın, Avrupa'nın da desteğini alınca hem moral üstünlük hem diplomatik destek örgüt 41 yıl yaşayabildi. Şimdi konjonktür değişti. Yeni bir durum var. Nedir o yeni bir durum? İran, Suriye, Irak sahası PKK için artık yaşayabileceği bir saha olmaktan çıktı. Özellikle Suriye sahası PKK'nın son dönemde büyük imkanlar elde ettiği bir alandı. Hala da öyledir bir açıdan bakıldığında. Ama 8 Aralık'ta Beşar Esed rejiminin devrilmesinden sonra işler değişti. PKK 1978'den 2000 yılına kadar Hafız Esed desteğiyle ayakta durdu. 2000'li yıllardan sonra ise, özellikle 2010'dan sonra ise Arap Baharı'nın sağladığı imkanlarla yine oğul Beşar tarafından destek gördü. Taktik destekti bu. Eskisi kadar yoğun değildi ama destekti nihayetinde. Rusya'nın Kürt kartı devreye girdi. Hem Beşar Esed'i korumak hem de Türkiye'ye mesaj vermek üzere PKK'yı kullandılar Ruslar, çok açık. Amerikalılar İsrail'in stratejik güvenliği için Fırat'ın doğusunu kontrol altına aldılar. Onlar da Beşar Esed'in devrilmesini istemiyordu. Çok açık. İsrail'in güvenliği Beşar'ın orada kalmasını gerektiriyordu. Ama kalamadı. Beşar gitti. Beşar gittiği andan itibaren yeni yönetim Türkiye'ye müzahir, Türkiye'nin makul ilişkiler kurabileceği, Türkiye'ye de herhangi bir şekilde düşmanlık beslemeyen bir yönetim, Şam yönetimi artık 1978'lerden beri şu derece bu derece örgütün arkasında duran Şam yönetimi artık örgütün arkasında değil. Suriye bir Arap ülkesi, Arap toprağı, nüfusunun %80'i 85'i itibariyle Şam'da öyle bir kadro oturuyor ve bunun Türkiye ile iyi ilişkiler kurmak istediği çok açık. Ve buradan artık destek alamayacaklarını gördüler. Başka bir şey daha oldu. Suriye rejimi, Beşar Esed olsun, bugünkü rejim olsun kendi alanına, toprağına tamamen hakim falan değildi. İranlılar vardı, Ruslar vardı, herkes vardı da ama ağırlıklı olarak İranlılar alandaydılar çok net bir biçimde ve Ruslar sahadaydılar Fırat'ın batısı itibariyle Amerika ile de mutabakat halinde. 8 Aralık darbesi, devrimi, yönetim değişikliği her ne derseniz İran'ı da sahadan önemli ölçüde süpürdü. İran zaten İsrail tarafından nokta atışlarıyla sahadan süpürülmekteydi ama 8 Aralık'tan sonra bütünüyle destek unsurlarını kaybettiler ve gönderildiler sahadan. Ruslar aynı şekilde gönderildiler ki Rusların da dediğim gibi Kürt kartı vardı. Hem İran'ın hem Rusya'nın Suriye sahasından çıkması, başkent Şam olmak üzere yönetimin Türkiye'ye müzahir bir grup tarafından ele geçirilmesi konjonktürün Türkiye açısından çok elverişli bir hale gelmesini sağladı. Son derece önemlidir. Bu arada İsrail'in Gazze'deki saldırıları, önce Lübnan'daki İran unsurlarını temizlemesi, ondan sonra Suriye sahasını kullanmaya çalışan İran unsurlarını temizlemesi de ayrıca İran'ı tümden alandan bütünüyle attı. Rusya'ya gelince Rusya her zaman Kürt kartına sahip olmuştur. Taktik düzeyde desteklemiştir Kürt kartını. Ruslar Kürt devleti kurmak niyetinde falan değillerdi sahada, bu konjonktürde, bu 10 yıllarda. Ama herkesin Kürt kartını kullandığı yerde büyük devletler bu kartı kullanırlar, kullanıyorlardı. Ama onlar da Ukrayna batağına saplandılar. O tuzağa düştüler veya düşmek zorundaydılar. Ukrayna'nın NATO üyesi olmaması için verdikleri bir sıcak çatışma, savaş hali Rusları eritti. Askeri olarak da eritti, ekonomik olarak zorladı, ambargolara maruz kaldılar. Hala izole vaziyette yaşamaktalar. Bakalım önümüzdeki günlerde İstanbul toplantısından ne çıkacak göreceğiz ama Rusya bütün askeri gücünü Ukrayna sahasına yığmak zorunda kaldı. O kadar yığmak zorunda kaldı ki düşünün, Kuzey Kore'den 10 bin asker getirip savaştırmak mecburiyetinde. O kadar adamı yok, askeri yok, şusu yok, busu yok. Suriye sahasındaki askeri unsurların da büyük bir bölümünü oraya göndermek zorunda kaldı. Nitekim öyle olunca Suriye sahasını Ruslar da boşalttılar. Alan boşalınca HTŞ unsurları Türkiye'nin de ne diyelim onayıyla, desteğiyle zaten uzunca bir sürede Suriye'yle yaşanan gerilimler ortada, Beşar Esed rejimiyle bir yönetim değişikliğinin zemini örgütlendi, kuruldu ve bu yönetim oluştu. Dolayısıyla Suriye sahası artık Rusya'dan bağımsız, PKK'yı destekleyen bir unsurdur. İran'dan bağımsız, PKK'yı destekleyen bir unsurdur. Şam bambaşka bir çizgide, eski Şam PKK'ya açık destek veren bir yapıdaydı. Dolayısıyla böyle bir tablo içinde büyük imkanlar doğdu ve Türkiye bu alanı kullanmaya başladı. Bunun dışında Biden'ın gidip Trump'ın Amerika'da iktidara gelişi Avrupa'yı Amerikan desteğinden mahrum bıraktı. Silahlı güç olarak söylüyorum. Rusya karşısında, Ukrayna'yı işgal etmiş bir Rusya karşısında Amerika'ya güveniyorlardı. 40 yıldır güvendikleri gibi Soğuk Savaş'ın sonundan itibaren öncesinde de öyle güvendikleri şey bitti.
Trump artık papuç pahalı dedi. Kendi güvenliğinizi kendiniz sağlayacaksınız. Ben sizi desteklemiyorum dedi. Dahası bununla yetinmedi. Gitti Putin'le gayet makul ilişkiler kurdu. Ukrayna'nın arkasındaki desteğini de çekti. Biden'dan tamamen farklı politikalar. Böylece Avrupa orada da Türkiye'ye dönüp bakmak mecburiyetinde kaldı. O ne demek? Şu demek, Türkiye NATO'nun ikinci büyük ordusu, ikinci büyük kara gücü. Rusya ile belki siyasi sınırı yok ama jeopolitik siyasi sınırlara bakmaz, fiziki tabloya bakar. Karadeniz kontrolünde Türkiye var, Balkanlarda Türkiye var, Güney Kafkasya'da Türkiye var, Orta Asya'da Türkiye var. Dolayısıyla Türkiye'nin Rusya ile bir sürü alanda rekabeti var, bu biliniyor. Öyle olunca öyle Türkiye'nin canını sıkacak, işte örgütlerini destekleyecek, hep yaptılar. Bir zemin de ortadan kalkmaya başladı. Yani artık PKK'yı böyle görülür görülmez apaçık ama Türk istihbaratının göreceği şekilde desteklemeleri de mümkün olmaktan çıktı. Kendi can derdine düşmüş bir Avrupa var bugünlerde. İran, Irak, Suriye'yi anlattık. Irak'ta Kalkınma Yolu projesiyle Türkiye'nin yaptığı Pençe Kilit harekatlarıyla o bölgede tamamen kontrolü elde etmiş bir Ankara karşısında daha makul konuşuyor. Kaldı ki İran'ın Bağdat üzerindeki nüfuzu yıllardır devam eden, Amerika'nın Irak işgalinden beri devam eden nüfuzu da önemli ölçüde eridi. Hem İsrail hem Amerika sıkıştırmaları karşısında İran Bağdat'taki nüfuzunu da önemli ölçüde kaybetmeye başladı. Sudani daha makul bakan, yani bütün talimatlarını Bağdat'tan, Tahran'dan alan bir adam olmak durumunda olmayan birisi. Kaldı ki bir Arap'tır. Irak bir Arap ülkesidir. Nüfusu çoğunluk itibariyle Şii olabilir dini mezhep olarak ama Arap ülkesidir. Arapça konuşurlar, Arap'tırlar. Dolayısıyla onlar da kendi çıkarlarına biraz daha fazla bakar oldular. Bu da konjonktürün Türkiye açısından olumlu yansımalarından biriydi. Irak, İran, Suriye, Rusya, bütün bu konjonktür Türkiye'nin lehinde aktı. Şu anda Türkiye'nin başına bela olabilecek durumda olan, sıkıntı yaratabilecek durumda olan tek ülke İsrail. Çünkü Mezopotamya alanında, özellikle Suriye sahasında İsrail ile Türkiye bir jeopolitik rekabet ilişkisi içinde ve İsrail PKK'yı hala destekliyor, desteklemeye devam ediyor. Hiç şüphe etmiyoruz ki örgütün kendini fesih kararından İsrail son derece rahatsız olmuştur. İran'ın olduğu gibi rahatsız olmuştur. Avrupa'nın olduğu gibi rahatsız olmuştur. Ama şartlar, zemin bunu gerektiriyor. Tarihi bir imkan, tarihi bir konjonktür, tarihi bir jeopolitik avantaj hali. Türkiye bugüne kadar bunu çok ince diplomasiyle, istihbarat diplomasisiyle, dış politika hamleleriyle iyi götürdü. Tarihi bir yere getirdi. 41 yıllık mücadelenin geldiği yer şu ana kadarki çözüm süreçleri içinde en ileri aşamadır. Muazzam bir imkandır. Umarız bundan sonraki süreci de böyle kalemle işler gibi ince ince planlayıp bu işi tam manasıyla geriye dönüş olmayacak şekilde neticelendirmek mümkün olur. Ama tekrar edelim, bu işi başaran ağırlıklı olarak konjonktürdür, jeopolitik şartların el veriyor olmasıdır.